Evet değerli dostlar. Şu an bulunduğumuz mevki de Ortakunuş Kemer Köprü'ye varmadan, yani çok az bir mesafe kaldı. Orada bir yerde durduk. Şöyle durumu sizlere aktarabilmek için bir küçük bir görüntü daha alayım istedim. Evet, güneş tüm kızıllığıyla maalesef. Evet. Gördüğünüz gibi tamamen külden, histen, dumandan dağlar gözükmüyor. Karşıda gördüğünüz her yer yanmış. Şu an gösterdiğim hemen hemen noktaların çoğu yanmış ve kurumuş. Yanmayanlar da zaten sararmış, kurumuş, görüyorsunuz. Bir kızılçam bu.
Burada bir tane karaçam var.
Evet.
Ayakta kalabilmiş. Hamdolsun.
Evet, bir tane gördüğünüz gibi bir karaçamımız Allah'a hamdolsun burada ayakta kalabilmiş.
Kızılçamlarımız haşlanmış hep.
Evet. Kızılçamlar gidik.
Karaçamlar iyi kötü kendini kurtarmış.
Evet, evet. Bu bölge tamamen yani yüzde seksen beşi, yüzde doksanı yanmış dostlar.
Ayrıca İlyas Hocam şurada bir fotoğraf karesi paylaşmıştım.
Evet.
Burada koltuklar, kanepeler atılan bir çöplüktü.
Evet.
Zaten orada yanmış küllerden de bellidir. Burası işte insanımızın hala şu anda bile yangın sonrası bile çöplerimizi görüyoruz. Ne kadar doğa değerleri.
Doğayı pisletmeye de devam ediyoruz. Bakın görüyorsunuz. Yani biz de işte maalesef ne üzücü değil mi? Ya aslında yanmış, bitmiş buradaki, tabii bunu bu misali vermekten utanıyorum. Ee, yangın buradaki çöpleri de yakmış, temizlemiş.
Eski koltukların yerleri.
Lakin biz tekrar çöp atmaya devam ediyoruz. Bakın bu arada yani yeri ve zamanı değil belki ama görüyorsunuz işte bak daha yeni. Bir taraftan çöp atmaya devam ediyoruz yani. Allah ıslah etsin bizi. Bu anlamda sıkıntılı bir milletiz.
Lütfuyla.
Yani
Kendimizi toparlayıp eğitmemiz lazım.
evet, dehşet verici. Aynen öyle abi hocam. Dehşet verici, dehşet verici, gerçekten dehşet verici.